Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son Minecraft oynuyorduk ve dünyaya başladığımda ben buraya bakıyordum. Yani ben biraz oynadım. Yani orada değildim aslında, doğruyu söyleyecek olursak. En son tarladan bahsetmiştim. Bu arada ben videoyu izledim. Bazı şeyler var. Mesela benim buralardaki seslerim neredeyse hiç yoktu. Ben bunu fark ettim videoda. Eğer bunda da öyle bir şey olursa yani ne yapacağım bilmiyorum. Yani bir şey olursa yapacak bir şey yok. Olursa da artık özür dilerim, yani yapabileceğim bir şey yok benim. Ha, en son ben koyun falan çiftleştiriyordum. Evet, hala burada duruyorlar. Ve burada tavuklar var. Merhaba tavuklar. Ben yokken ne yaptınız siz? Yumurtladınız mı? He? Bak, yumurtlamadıysanız size ceza. Hemen toplayayım bakayım. Kaç tane? 3 tane. Aferin size. 3 tane. Çıkmazsa ama bu işin sonu kötü olur, ben size diyeyim. Aferin, çıktı. Şimdi size bir dakika, burada babasız mı var? Sen tavuk onun olsan, yani çocuğu olsan. Bir dakika, bir tane daha geldi. Aferin size. Bundan çıkar ya. Aynen, çok da oha, bunun şansı kaç bu arada? Yani normalde bazen hiç çıkmıyor da bana. Ha, biz en son taş aletler yapacaktık. Biz onu unuttuk bu arada. O kafadan gaz gibi uçup gitti. Bizde hiç çubuk var mı? Çubuk gören var mı bu arada, çubuk? Ben şu an çubuk göremiyorum. Evet, çubuğumuz da yok galiba zaten. Bu tahtaların hepsini çubuğa dönüştüreceğim. Şöyle koyalım. Ve yapalım çubukları. Evet, şimdi taş aletlerde bir tane balta ve bir tane kazma işimize fazlasıyla gelir. Ama çapa ve kürek de yapmam gerekiyor. Hemen envanter düzeni çekeceğim ben. Yoksa çok kötü oluyor yani envanter. Sevmeyen bir sürü kişi vardır eminim ondan. O yüzden de düzeltiyorum şu an ama bazılarını yapmam gerekiyor. Şeker kamışı dursun orada. Odunu da at. Ya da bunları böyle toplaştıralım.
Sonra başka ne var şurada? Başka bunu atalım ve bunu da atalım. Şimdi şöyle yapsam, böyle yapsam, böyle yapsam. Sen de buraya gitsin. Tamam ya, şimdilik okey gibi. Aynen, şimdilik okey. Tamam. Evet, şimdi bir dışarı çıkalım bakayım. Kapatalım. Bu arada şu ağaçlar çok güzel oldu ya, bayıldım. Ha bu arada burayı neden açık yaptığımı sormayın. Hemen anlatıyorum da hiç çalışmadı zaten. Niye anlatıyorum ben de bilmiyorum. Ben şöyle düşündüm. Hani buraya birisi düşünce yanar ya. Ben de dedim belki bir şeyler düşer de. Hiç öyle oldu mu ki? Tabii ki de olmadı. Çünkü benim şansım çok kötü. Maşallah şansım bayağı iyiymiş. Değil mi? Arkadaşlar. Maşallah şansım bayağı iyiymiş. Çünkü hiçbir şey düşmedi. İnşallah bu şans kimseye gelmez. İnşallah yani. Bir dakika, ben orada bir şey mi gördüm? Tamam. Şuraya bir çıkayım. Canım da şu engelliyor biraz. Ben bu arada bunu keseceğim ya. Şöyle. Ha, keseceğim derken ağacın tamamı değil. Yanlış anlayanlar falan olur şimdi. Çünkü çok güzel duruyorlar. Ağaç var. Ve şimdi şu dağa çıkacağım. Etrafa bakacağım bir ne var ne yok diye. Hemen çıkalım. Çıkamayalım. Ya niye bu kadar zorlanıyorum ben çıkarken? Allah Allah. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Azıcık daha kır, azıcık daha kır. Ama bak bu böyle olmaz. Buradan ilerleyeceğiz. Ve evet, küreğimiz kırıldı. Evet, çıkıyoruz. Az kaldı. Az kaldı. Çık artık. Çık artık. Allah Allah. Ağaç. Lütfen beni engelleme bak. Ağaç beni engelleme. Heh. Tamam, çık artık. Çık artık. Allah Allah. Evet, çıktık. Şimdi ne yapacağız? Etrafı gözlemleyeceğiz. Ama biraz daha çıkmam gerekiyor maalesef. Evet, çıktık ve etrafı gözlemleyelim bakayım. Etrafta ne var ne yok. Şöyle bir bakalım. Evet, aslında çok da bir şey yokmuş. Yani şimdi bunca yolu geri yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Ve ben yanlış bir şey yaptım. Evimin koordinatı... Aa, oradaymış zaten, tamam. Bu arada ben evimin koordinatını SS alabilirim. Nerede? Ah, hava kararıyor. Hava kararıyor. Hemen girelim. Ve evet. Girdik. Ben evimin koordinatını bir tane deftere yazmaya düşünüyorum. Evet, yanlış duymadınız. Ben evimin koordinatını bir deftere yazacağım. Zaten sol üstte de görüyorsunuz, konum yazıyor. Bir tane defter bulup hemen geliyorum. Ve evet, uzun uğraşlar sonucunda defterimi buldum. Ve şimdi hemen koordinatımı yazacağım. Evet. Hemen yazalım. Ama ilk önce defter açmadan olmaz. Hemen defteri bir açayım. Tabii açabilirsin. Heh. Evet. Eksi 49. Eksi 49. 72 22. Tamam. 72 22. Bir de Minecraft ev koordinat yazacağım. Minecraft ev koordinatı. Koordinatı. Evet, yazdık. Şimdi bir etrafa bakalım. O Enderman'le seni kesmek istiyorum. Sakın gitme. Evet. Bir tane vurduğumuzda zaten bu deli gibi hemen bize karışacak. Ama kesileceğini kesinlikle bilmiyor. Ve evet, açıl artık. Evet, geldi. Ama gel artık, bak ayıp ediyorsun ha. Ya gel ama bak gel. Neredesin? Abo. Tövbe estağfurullah, korktum. Ha, sen beni mi öldüreceksin? Buradan. Sen 3 bloksun, ben 2 bloğum. Ve ben 2 blokluk yaptığım için burayı, sen buraya giremezsin. Ve evet. Aha lan. Bir dakika.
Vaa, çim blok aldım. Çim blok. Çim blok. Tavuk. Tavuk. Bak çim blok. Çim blok. Çim blok. Bunu gördün mü hiç? He? Bu sadece ipeksi dokunuşla alınır ha. Koyun bak. Bak çim bloğu var elimde. Çim bloğu. Bu sadece ipeksi dokunuşla alır. Bak beni de dinliyordu. Ama üzgünüm. Seni atsam mı acaba? Ya da atmayayım. Bunu dekor olarak kullanacağım ben. Ama ilk önce yatmam gerekiyor. Yoksa canavarlar tarafından katledilirim. Evet. Dilim dönmedi, sürtüyor sürekli. Şu an tehlikeli dışarı. Ama kapat kapıyı. Evet. Onu tam o bloğu nereye koyacağım diye düşünüyorum da şu an. Aslında buraya mı koysam? Yatağım burada ve buraya koyayım ha. Ya bu aynen buraya koyayım. Niye buraya ya da koymasam, niye de koyayım. Koydum. Evet. Şimdi onu kırdığımda bana normal blok gelecek. Evet. Çok güzel. Keşke yapmasaydım. Ama biraz deli olduğum için yaptım. Evet. Taş çapayla ona girişeceğim şimdi. Ölme sesleri mi geliyor? Aha, oradasın. Gel bana. Gel buraya. Azıcık daha gel. Gel gel gel. Ama gel buraya. Bak gelmezsin. Bünsünü keserim. Anlıyor musun? Ya çapayla değil. Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Kaç kaç kaç. Kaç. Creeper hiç zaman değil. Hayır. Sakın. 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 Sakın, yarım kalp canım var. Yarım kalp canım var. Yarım kalp canım var. Yarım kalp canım var. Ben niye gidiyorum hala? Şurada biraz yemek ye. Yemek ye, tamam. Evet, şimdi canının dolmasını bekliyorum. Bu arada şunlar ne? Ben onu merak ediyorum. Bilenler yoruma yazsın. Merhaba. Sana vursam bana saldırır mısın? Yok, saldırmadı. Peki ya sen neysin? Sen neysin? Bunu onu söyle. Yoksa senin altını kırarım. Ye neysin bana onu söyle. Evet, söylemedi bir kere daha. Söyle yerime. Evet, yine söylemedi. Neyse hadi git git. Acıdım, git. Gel buraya bak, buradan gidebilirsin. Lan gel buradan gidebilirsin ya. Allah Allah, o kadar yardım ediyoruz da adam hala orada takılıyor. Sevdi galiba. Sevdi galiba orayı.
Evet, sanırım sevdi. Lan ne oluyor? Heh, çıktı, tamam. Bu arada ben evime doğru bir gideyim. Belki iskelet ölmüştür. İnşallah Creeper da gitmiştir bu arada. Creeper patlarsa çünkü sıkıntı biraz. Aha, ölmüş. İnşallah şey vardır. Neydi? Kemik. Bakalım. İskelet ayıp oldu ama ya. Ayıp oldu ya. Yay bile vermemiş. Ayıp oldu. La o burada değil miydi? O biraz deli olduğu için galiba gelip burada yanmaya karar verdi. Neyse. Neyse neyse neyse. Çok güzel bu aralar ya. Şöyle kapat. Kapan. Ben beceremiyorum ha. Kapattım. Kemik düşürseydi bari kemik tozuyla şunu büyütürdük. Bari şeker kamışından bir tane alalım. Zaten bir tane olmuş ki. Bir tane mi? Evet, bir tane. Onu da şu an aldım. Acaba flamalar nasıl yapılıyor? Flamalar, flama. Bakalım bir. Hemen girelim buraya, flama yazalım. Flama. Ha, bu böyle mi? Aa, dur ben hemen bir tane flama yapacağım. Niye bilmiyorum ama. Evet, şöyle beyaz flama yapalım. Şuradan da şeker kamışı alacağım. Ve bunları, şeker kamışlarını kağıda dönüştüreceğim. Bölüm dönüştürüyordu. Evet. Hemen dönüştürdüm. Ve bu harita nasıldı? Böyle miydi? Yo. Haritanın tarifi nasıldı? Ha, böyleymiş. Tamam. Yaptım. Şimdi YouTube'dan öğrendiğim bilgiye göre ben flamayı mesela buraya koyarsam ve nerede o? Heh. Bunu da harita oluştur desem ve evet, flama gözükmüyor, çok güzel. Ben mi yanlış biliyorum ya? Dur bakayım. Evet, ben bile gözükmüyorum şu an. Beni görenler varsa.
Dur bakayım bir. Şey düşündüm de bir an, flamayla belki orayı görebiliriz diye. Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. Belki flamayı dışarı alırsak işe yarayabilir. Konuşamadım ben. Gidelim bakayım, bir bakalım. Hemen şuradan gidelim. Ağaç engelleme beni lütfen. Flamayı kırabiliyorum değil mi? Flama kırılmıyor mu? Heh, kırıldı, tamam. Şimdi bunu böyle yapsam. Bunu şöyle koysam. Harita 1 diyor. Bunu silemiyor muyum ya? Hayır ya, keşke silebilseydim bu haritayı. Neyse, yapacak bir şey yok. Değil mi flama? Abone olun. Abone olun. Evet, bu arada abone olmazsanız abonem düşer ve ben de üzülürüm. Ki zaten üzülüyorum çünkü abonem az. Değil mi? Hemen şurayı kırıyorum. Neden kırdım bu arada? Hiçbir fikrim yok. Zaten düştüm. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Düşün, düşün, düşün. Düşün. Ağaç kırayım ya. Aynen, ağaç kırayım. Ama buradakileri kırmayacağım. Çünkü buradakiler görünüş katıyor. Daha güzel oluyor. Buradakini kırayım ya. Aynen, buradakini kırabilirim. Çünkü ağaçlar bayağı lazım oluyor. Bu arada bir sonraki bölümde mob farmı yapabilirim. Ama yapabilirim yani. Eğer YouTube'dan öğrenebilirsem yapabilirim. Yani öyle söyleyeyim. Evet, şöyle topraklarla bir yukarı çıkalım. Evet, yanlış yaptım. Heh. Şimdi baltayı alıp yeniden kıralım. Bu bir tane odun için ben bu kadar yukarıya mı çıktım? Neyse, küreğimiz var, en azından hızlı hızlı kazarız. Odunlar tamam. Merhaba. Seni kesebilir miyim? Teşekkür ederim. Evet, gerçekten çapayla kestim. Şimdi de kazmayla keseyim. Kesebilir miyim seni? Teşekkürler izin verdiğin için. Evet, izin verdi ama Ben de kestim yani. Seni kesebilir miyim? Kürekle. Teşekkürler. Aa, tek yemedi. Tek yemedi. Heh, ikinci de öldü ama. Evet, hemen buradakini de bir lootlayalım ağacı. Meşe ağacı. Meşe ağacı. Meşe ağacı. Aa, merhaba. Aha, koşamıyorum galiba da. Heh, koşuyorum şimdi. Merhaba inek. Evet, artık merhaba diyemiyorum. Şimdi de bunları bir kıralım bakayım. Ve evet, kasalım bakayım biraz. Fırına koyarız. Fırını şu an hiçbir şey için kullanmıyorum böyle. Fırını sadece eritmek, maden eritmek için falan kullanırım da maden de zaten bulamıyorum. Yemek yiyeceğim şurada. Yiyelim ye. Tamam, doğduk. Şimdi bu ağacı da bir keselim. Kes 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 kes. Evet, şimdi biraz daha ileri gidip bunu da keseceğim. Evet, keselim keselim. Şuradan da keselim biraz. Kes kes kes. Evet. Şimdi akşam oluyor. Daha doğrusu gece oluyor. O yüzden ben hemen bir eve doğru kaytırayım. Sonra yatarız. Sonra da ne yaparız? Duruma göre bağlı işte. Evet, koşa koşa gitmem gerekiyor çünkü şu an ne varsa doğdu. Ve ben eksi kaçtaydım onu da unuttum. Hemen defteri açana kadar ben eve vardım galiba zaten. Aynen, burası evim. Hayır. Heh, tamam. Hayır ya, düşme. Neredeydi benim evim? Heh, buradaymış, tamam. Bir an korktum. Aç kapıyı. Gir. Giremedim. Aç. Ve gir. Evet. Meşale evet varmış. Tamam. Şimdi ben bir tane meşale koyacağım da şuraya koyayım. Şu iki yere koyayım. Evet. Şimdi boşaltım yapalım sandığı. Şöyle toprak. Onları pişireceğiz zaten. Şunları da fırına koyacağız. Bunu koyayım. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Sonra bunu koy.
Bunları koy. Böyle koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Harita bir işe yaramadı zaten. Ender Pearl'ü de koy. Bunu da koy. Sen kal. Hayır, sen kalacaksın ha. Tamam. Şimdi şu kömürleri bir fırına atalım. Şimdi de ben flamayı niye koymadım? Dur. Flamayı da koy. Heh. Tamam. Evet. Ne yaptınız ya? Oo, dur, yumurtalar varmış. Hemen. Evet, iki tane yumurta. Hemen atalım bakayım. Evet, çıkmadı. Artık yatalım ya. Bence. Ne diyorsunuz? Evet, yattık. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Evet, onu dediğim anda yağmur durdu. Vay, ne kadar şanslıyım. Evet, şanslıymışım gerçekten. Dur da baltamı çekmedim ya. Bu kadar mı şeysin, ayıpsın ya. Oo, yanmıyor. Vay vay vay, gel buraya. Ama bak, seni kesmek zorundayım. Seni kesmek zorundayım. Çünkü sen bana saldırıyorsun. Tamam mı? Ama seni kesemiyorum işte. Kesemiyorum ha. Tamam. Eve gitmem gerekiyor. Canım bayağı azaldı. Bir de ben daha yemekleri kesmeyi de unuttum. Ay, yemekleri kesmeyi diyorum ya. Benim bir Türkçe dil kursuna gitmem gerekiyor diyenler like atsın. Bir öğrenek bakayım kaç kişi öğreniyormuş. Ha, kemik tozu. Hemen şunları bir dönüştüreyim. Tarlamızı yapacağız. Çünkü tarlamızı büyüteceğiz. Büyüteceğiz derken nasıl desem işte ekinleri büyütüp alacağız. Aha. Tüccar köylü herhalde. Evet, şöyle büyütelim ya kafaya göre. Evet. Büyüttük. Şimdi bunları alalım. Hayır, yanlışlıkla hepsini aldım. Düştüm. Arkadaşlar, şimdi milattan önceki haritama düştüm. Evet, gördüğünüz üzere burada bir şeyler var. Bir şeyler yapmışım. Aa, Bedrock hapishanesine düştüm. Arkadaşlar, her like attığınızda ışınlanıyorum. Çabuk like atın, beni kurtarın. Çabuk. Arkadaşlar lütfen. Diyenleri gerçekten herkes duymuştur. Ki bunu ben de duydum. Yani duymadım değil. Öyle söyleyeyim.
Şunu al. Ve geri ek. Al. Ve gerek. Evet, 7 tane, hatta bu olmuş galiba. Aynen olmuş. Bunu da ek. 8 ne? Buğday oldu. Bence gayet iyi. Evet, toplan. Ha, neye basmam gerekiyor? Tamam. Yanlış yere tıklamışım. Yanlış yere tıklamışım. Evet, hemen şöyle açalım kapımızı. Merhaba. Lan hemen yumurtladınız mı? İyi, bu da size ödül olsun o zaman. Kime verirsem verdim, bir tanesine büyüdü. Bana yumurta mı geldi? Evet, gelmiş. Geçin oğlum, geçin oğlum. Heh, tamam. 4, 5. Daha var mı? Daha var mı? Daha yok. Eğer bunlar iki tane çıkarsa iki tane daha tavuk getireceğim. Evet, çıkmadı. Lan kaçma, kaçma. Hayır, hayır. Hayır, kaçma ya. Sen niye kaçıyorsun? Peki. Bunu normalde yapmazdım ama. Lan. Ama bak, gel buraya. Oyunda kasıyor ki. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün neydi onun adı? Daha doğrusu bugün değildi. Başka bir gün mob farmı yapabilirim. Haberiniz olsun. Yeri daha belirlemedim ama yani bugünlük bu kadar. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.